Önce bir motivasyon videosuyla başlıyoruz. Aslında hastamızın e, böyle yaslayın başınızı arkaya. E, problem iç kulağında. Dış kulağındaki kiri temizleyelim. Ama bu anlatmış olduğu hikaye, işitme kaybı, kulağındaki çınlama ve basınç hissinin e, bu kirle hiç alakası yok. Çünkü bu kaportadaki bir sorun. Böyle çevirin bakalım. Özellikle sol kulağınızda çınlama var, işitme kaybı var. Çınlama bazen ciddi bir hastalığın da habercisi olabiliyor. Ama lütfen kulakları çınlayan hastalarımız hemen panik olmasınlar. Çok nadiren görüyoruz bunu. İç kulakta e, o kulak sinirinden kaynaklanan bazı kitleler olabiliyor. Bu kitleler iyi huylu kitleler olsa da büyümeye devam ettikleri için, bası yaptıkları için kulak sinirine çınlama ve işitme kaybına neden olabiliyor. Asimetrik işitme kaybı varsa odyometri testinde mutlaka bir görüntüleme yapıp, tomografi, M R görüntülemesi yapıp böyle bir kitlenin varlığını muhakkak araştırmak gerekiyor. Tedavisi takip. Eskiden ameliyat yapmayı çok denedik, yaptık vesaire Kerim hocamla beraber. Ama e, kitleyi takip etmek e, ve şimdikiler dönemlerde e, bazen Gamma Knife, işte İstanbul'da yapılan birkaç merkez var. Çok büyüdüyse o da yapılabilir ama e, takip etmek esas.